Leman peygamberi çizince kızılca kıyamet gördü. Twitter'da gördüm. Musa'yı da çizmiş. Neden Musa çizilince olay olmuyor da Muhammed çizilince olay oluyor? Peygamberin çizilmesi, resmedilmesi, heykelinin yapılması Kur'an'ı bir yasak değildir. Böyle bir gelenek oluşmuş. Öfkeli sünni kalabalığa, cahil kalabalığa bunu anlatamazsınız. Yani gereksiz bir iş. Çizmemeleri gerekiyordu. Ama bir yandan da yaptıkları işte ahlaken veya dinen bir sakınca yok. Gayet çizilebilir peygamberin resmi. Karikatürde dinle aday edilen bir şey yok. Filistin-İsrail Savaşı'nda Muhammed ve Musa'nın ikisinin de peygamber olduğu söyleniyor işte yani. Ortak payda ama arkada füzeler yağıyor. Öyle bir karikatür. Hiçbir şekilde dini aşağılama amacı yok. Peygamberin resmedilmesi yani gelenekte olan bir yasak. Geçmişte resmedilmiş ama tabii eski resimleri var. Ama rivayetler yoluyla aktarılarak çizilmiş resimler yani en nihayetinde. Biri çizmiş sonra başkası çizmiş, öyle aktarılmamış. Bilmiyoruz peygamberin neye benzediğini. Ya insan tabii de yani suratını bilmiyoruz. Ya şunu söyleyebilirim özetle. Muhammed peygamberimizin resmini çizmek günah değildir, haram değildir. Gelenek yasaklamıştır. Ama gerek var mı? Hiç gerek yok Türkiye'de. Ama Cemre, putların yıkılması lazım. Böyle pısırık davranmakla olmaz diyecekseniz, peygamberin resminin, çiziminin yasağına gelene kadar kırılması gereken o kadar önemli putlar var ki. Biraz boş iş geldi bana yani açıkçası. Tahliye edilecek diyorlar. Bir de gözaltına mı alınmış çizen? Bu Müslümanların zorbalığı ne olacak böyle? Biliyorsunuz ben Müslümanların çoğuyla aynı inancı taşımıyorum. Sünni değilim. Hadislere inanmam, mezheplere inanmam. Ama sekülerlerin zorbalığı hep ikinci planda kalıyor. 20 yıldır AKP başta olduğu için ellerine güç geçtiğinde onlar da zorbalık yaptı, yapacaktır da, yapar da. Türkiye'de her kesim kalitesiz. Türkiye'de her kesim güç istenciyle dolu. Türkiye'de adaletin, hakkın, hukukun peşinde koşan bir kesim yok. Herkes ben siken tarafta olmalıyım derdinde.
Yani bakın sikilmek ahlaksız bir şey. Yapmayın diyen yok. Ben sikilen tarafta olmamalıyım. Siken tarafta olmalıyım. Bunun derdinde adam. Koda burada mısın Koda? Evet, bir donate yoluyla haberleşme. Türkiye'yi dinine, mezheplerine, mesleklerine, ideolojilerine bölün. Her kategori kalitesizdir. Her kategori zorbadır. Böyledir. Biz böyle bir ülkeyiz. İnsan böyle de Türkiye'de daha da aşikar. İçindeki pisliği dışarıya dökmeye daha meyilli Türkiye'de insanlar. Refah ülkesi dediğimiz <laughs> iyi görünmeliyim ülkelerinde bu biraz daha bastırılıyor. Çünkü refah ülkesinde adam. Evet işte benim AKP'nin gitmek istemesini istememdeki bir numaralı sebebi, ya bir numaralı sebebi dini istismar etmeleri. Dini istismar edip bu kadar insanı manipüle edip hakkına giremezsin. Bir bu da. İkinci en büyük gitmelerini isteme sebebim artık güçleri kırılsın. Yeter. 22 yıldır, 23 yıldır neredeyse demir yumrukla yönetiyorlar ülkeyi. Yeter, çok güçlendiler. Yeter, olmaz, bu tehlikeli. Çok tehlikeli. Yani yıllardır otokrasiyle yönetiliyoruz. Çok tehlikeli.